Karabük'te yürümekte güçlük çeken 82 yaşındaki Hamdi Demirci ve yatalak hastası eşi 80 yaşındaki Fatma Demirci, ambulansla getirildikleri okulda oylarını kullandı. Yaşlı çift ambulansla evlerine geri döndü. İl Sağlık Müdürlüğü, hasta ve engelli vatandaşların Cumhurbaşkanı seçimi ikinci turunda oy kullanabilmeleri için harekete geçti. Çok sayıda ambulans bunun için görevlendirildi. Yürümekte güçlük çeken Hamdi Demirci ve yatalak hastası eşi Fatma Demirci, evlerinden alınarak ambulansla oy kullanacakları Mimar Sinan Ortaokulu'na getirildi. Hamdi Demirci, baston ve sağlık görevlisinin yardımıyla eşi ise kombinasyon sedye üzerinde oyunu kullandı. Yaşlı çift, daha sonra ambulansla evlerine geri götürüldü.
Efendim? Tamam, yeter. Görüyor musun? Görmüyor. Ben tutayım. Dur. Dur. Tamam bak ben koyuyorum içine. Tamam attım.
Baklava yedim, gözümü
Hadi gel.
Evet, bir tane adım daha atacaksın şimdi.
Hadi bak.
At adım, ben tutuyorum seni, düşemezsin, korkma.
Tutuyorsun, sen korkma, gel.
Bir tane adım daha at amca.
Yok, düşmez.
Sıkıntı yok. Gel amca. Gel bak. Biraz daha gel.